Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımı inceleyeceğiz. Şimdi videolarıma girelim. Videolarımda bu şekil videolarım var. Beğeniyor musunuz videolarımı? Merak ediyorum. En popülerlere girelim. O arkadaşlar en popüleri 810 izlenme olmuş. Çok teşekkür ederim sizlere. 233 mü? Arkadaşlar 810 kişi izliyorsunuz ama neden 76 abonem var? Lütfen abone olursanız çok sevinirim. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım. 100 abone olduğumuzda Lena'nın gerçek ismini açıklayacağım. 85 abone olduğumuzda da canlı yayın başlatacağım arkadaşlar. Bu şekilde yeni güncelleme 107. Uf arkadaşlar çok güzel. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalın ilk videosuna hoş geldiniz. 90 izlenme olmuş. En az izlenen videoma bakmak istiyorum. 11. Ha. Arkadaşlar My Allah konuşuyorum videomdan izlemeniz çok eğlenceli aslında. Kapanda bir şey yok olmadığı için olabilir aslında ama neyse arkadaşlar My Allah konuştuğum video izleyin, çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben izledim çünkü çok güzeldi. Değişik değişik cevaplar veriyor ve çok özür diliyor benden. Tam anlamadım ama daha sonradan da yazılı bayağı benden özür diliyor. Ben topluma bakalım. Shortlara bakalım ilk önce. Short. Bir dakika. İlk yüklenenler de bunlar. Göstermeyi unutmuşum. Bunlar son yüklenenler arkadaşlar. Popülerlere bakalım. O 678'in arkadaşlar çok teşekkür ederim. 359. Oha. Arkadaşlar çok teşekkür ederim kanalıma abone olup izlediğiniz için. Bu bir saniye aslında. Bu video bir saniye arkadaşlar. İzlemeniz de olur aslında, doğru. Bakın bir saniye. Sadece kalp atıyor. Şimdi topluluklara girelim arkadaşlar. Ben burada bir tane topluluk paylaştım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Videolarımın her gün mü gelmesini isterdiniz? 2 günde bir mi gelmesini isterdiniz? Haftada 2 video mu gelmesini isterdiniz? Yoksa haftada bir mi gelmesini istersiniz diye bir gönderi paylaştım. Haftada 2 mi veya haftada 1 mi olana hiç cevap vermemişsiniz. Her gün veya 2 günde bir mi istiyorsunuz bilmiyorum ama %100 yani Konuşamadım. %50 %50 cevap vermişsiniz. Bu artarsa birkaç gün daha bekleyeceğim. Artarsa bu bakacağım. Yani ona göre video atacağım. Bu arada arkadaşlar Melis'in konserine gitmeden önce bu %50 %50'yi de deliriyorum ama hiç cevap vermemişsiniz. Yok, bir tane cevap vermişsiniz. Herhalde o çekmiş. Birisi yani kimse bilmiyorum ama çekmiş işte. Deliriyorum çekmemi istemiyor musunuz? Ama %50 %50 idi bunlar. %50 %50 %50 idi üçü de. Neyse arkadaşlar sonradan gittim zaten, sonra değişti. O yüzden çekemedim bunu. Bir daha konser olursa söyleyeceğim. Bu arada arkadaşlar artık canlı yayın açabiliyorum. YouTube buradan sana teşekkür ediyorum. Bu şekilde topluluklarım. Lena burada çok üzgün. Merhaba, Oyun Dünyası kanalıma abone olur musunuz? Size PK XD ile alakalı bir sürü bilgi göstereceğim. Eskiden o kanalımız Oyun Dünyası'ydı arkadaşlar. Sonra PK XD Evren oldu. Sonra Elena PK XD oldu arkadaşlar. Artık değiştirmeyeceğim. Arkadaşlar de böyle değişik öneriler, videolar falan istiyor musunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Hangi videoları çekmemi istersiniz? Yazın. Mesela arkadaşlar bakın. Şunu yanlış yapmışım bu arada. Şunu. Bakın. Şu şurada olması gerekiyor. Bunun da burada olması gerekiyor. Kopyaladım yanlışlıkla. Bunun da burada olması gerekiyor. Şu 60'ın gitmesi gerekiyor. Yanlış bir şeyler yapmışım. Neyse bunu değiştireceğim arkadaşlar. Ben bu şekilde sizleri çok seviyorum. Siz de benimle kreatör olmaya çalışın arkadaşlar. Ben kreatör olmak için açmadım ilk başta arkadaşlar. Zaten ben ilk başta kreatör olmak için açmadım. İlk başta böyle PK XD'de videoları çekmek istedim. Böyle video çekersem eğlenirim falan diye düşündüm. Açtıktan sonra ben bu kanalı daha çok önceden açtım. Sonra videolar yüklemeye başladım. PK XD kanalını sonra yaptım. Hadi adını yapmıştım. Sonra videolar yüklemeye başladım. Az abonem vardı. Sonra çoğaldı. Nereden çoğaldı bilmiyorum ama neyse arkadaşlar. Sonra da Elena PK XD kanalında PK XD'de oynuyordum o sırada tabii ki de. Böyle elimde PK XD'de YouTube kanalımı oluşturdum. Sonradan kreatör olmayı düşünmedim. Sonradan kreatör videolar çektikten sonra kreatör olabilirim. Belki çok hızlı abonemiz artıyor. Arkadaşlarım çok güzel. Yani arkadaşlarım derken sizden bahsediyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.